İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh, Hanefi mezhebinin imamı. Bir hadis-i şerif rivayet etti. Resulullah dedi sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurmuştur deyince yine birisi oradan dedi ki ey imam, hadisleri bırak, bize Kur'an oku dedi. Hadisleri bırak, bize Kur'an oku. Deyince İmam-ı Azam ne dedi? Ey adam, şayet sünnet olmasaydı biz Kur'an'ı anlayamazdık dedi. Allah Allah. Bunu kim diyor? İmam-ı Azam ve Ebu Hanife. Yani bütün ulemanın, sülehanın, şeyhlerin, he, bütün o efendim üstadların, büyük zatların hepsinin fetvasıyla amel ettiği İmam-ı Azam Ebu Hanife diyor ki eğer sünnet olmasaydı biz Kur'an'ı anlayamazdık diyor. Ya İmam-ı Azam anlayamıyor da sen nasıl anlıyorsun ya? He? Ha gerçi İmam-ı Azam da beğenmiyor ya. Onlara da laf söylüyorlar ya. Değil mi? Geçmiş o selefi salihine. O saydırıyorlar. Bakalım ahirette yüzlerine nasıl bakacaklar? Bakalım orada o hesap gününde bakalım ne yapacaklar? O büyük zatlara. Sen ben yatarken keyif ederken he, bir namaz meselesi hakkında İmam-ı Azam kimmiş öyle mi? İmam-ı Azam bir namaz meselesi hakkında on iki bin tane hüküm çıkarmış. Ya bütün meseleleri, hükümleri adeta efendim yemek yapmış, börek yapmış, tatlı yapmış, önümüze sermiş, buyurun yiyin diyor ya. Kur'an diyor bana bir Fatiha gibidir. Kur'an o başından sonuna kadar he, bana diyor bir Fatiha gibidir. Biz Fatiha'yı belki onun Kur'an'ı bildiği kadar bilemeyiz. Ya her vakit okuduğumuz Fatiha'yı şöyle bir tersten oku bakalım deseler, son ayetten geriye doğru bir başta oku bakalım deseler belki beceremeyeceğiz. Yani Kur'an'a öyle bir vukufiyeti var ki he, Fatiha gibi diyor. Evet İmam-ı Azam, Rabbim şefaatlerine mazhar eylesin. Rabbim Rabbimin onlara vermiş olduğu ilimden bizlere de bir pay, bir nasip ikram eylesin inşallah. İşte o diyor ki sünnet olmadan biz Kur'an'ı anlayamazdık diyor. Ve bakın ne diyor biliyor musun? Ve o adama dedi ki pekala, hani sünneti bırak bize Kur'an'dan bahset. Pekala sen bana dedi Kur'an'dan dedi maymun etinin haramiyetine dair bir delil getir bakalım dedi. Öyle şimdi maymun eti haram mıdır? Evet haram. Böyle bir fetva verilmiş. E sen de diyorsun ki sünneti bırak diyorsun. O zaman bana bir delil getir bakalım. Hangi ayete göre bunun haram olduğunu beyan edeceksin? He? Adam şaşırdı, öyle kaldı. Ha, ne buyurdu? İmam-ı Azam buyurdu ki hadis olmadan, Resulullah'ın açıklamaları olmadan ilim talep, talep edenler, ilim anlatanlar fitne ve fesat yayarlar buyurdu.
Evet, büyükler böyle söylüyor. İmam-ı Azamlar, İmam-ı Şafiiler böyle söylüyor. Onlar hep Muhammed Mustafa'nın sözleriyle, efendim ifadeleriyle, hayat tarzıyla ne yaptılar? Bu dini mübini İslam'ı en güzel şekilde yaşadılar, öğrendiler ve anlattılar.